Şimdi arkadaşlar pasta yapacağız.
Evet, öncelikle
<laughs>
yayına başlıyorum.
Şef Mali gel bir gün seninle yapalım. Bakalım hünerlerini gözün kapalıyken gösterebiliyor musun?
Tamam, bağırmıyorum.
Mikrofonunu beline aldık onun çok bağırdığı için.
Şeyim de şurada.
Ha, tamam.
Şurada göremiyorum ki. Evet, Gordi'nin ağzı kapalı.
Yo, gayet de konuştu.
Tuğkan abinin gözleri kapalı. Benim de kulaklarım kapalı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bağırma, bağırma. Beyaz akıyor mu?
Ne diyorum lan? Ananı sikeyim. Makineyi kırdım herhalde.
Bunu yere mi düşürdün?
Ne abi?
Bu yere mi düştü?
Yere düşmedi. Havada yakaladım.
<laughs> Siktir lan. Sanki duymadık.
200 yazıyor herkes.
Bu niye bu kadar minnak?
200.
Elime geliyordu galiba.
Yavaş yavaş dök. Oo, nasıl dökülüyor var ya. Tam ayarında.
Harbi mi?
Şu an efsane dökülüyor. Hiç dökmedim bu arada, şaka yapıyorum. Dök şimdi.
Ya siktir lan yapacak amına koyayım.
<laughs>
Bu köpük akışkan mı?
Açan mı?
Akış.
Aş. Pır pır diyor.
Dur bir dur ama kafayı vururum.
Aa, dur dur. Dur yavaş.
Ya oğlum çok iyi ya.
Pır diyor.
Dur bir dur ama kafayı vururum.
Aa, dur dur. Dur yavaş. Lan Kordi yağlı kağıt.
Oğlum 3 tane 15 IQ'lu adam toplanmış gibi değil mi? <laughs>
Ya bir dakika bir durun. Bir dur. Bir dur. Meme mi? <laughs> Bu ne? Oo.
Evet arkadaşlar.
Vay amına koyayım.
Açamıyorum şu.
Ya aga be.
Aga be. Aga be.
Ora evet ora.
Ucunu koparacağım böyle.
Ha, tamamen kopardım.
Bunu böyle açtın mı buradan? İçini çatlatacağım. Kavrayacağım. Bunu da buradan tuttum mu?
Oy.
<laughs>
Önlüğüm nasıl? Ne yazıyor ona? I have a surprise for you.
I have a surprise for you. Şimdi bak buradan sağ ileriye doğru böyle bir çember daha at. Anladın mı? İleriye doğru yani sayıda doğru.
Oğlum burada geçen yayından kalma dilim vardı ya, kedi gelip yemiş onu, ağzına sıçmış buraların görseniz.
Hiçbirini dökmedim. Bunu nasıl başardım?
Oy ulan böyle bir şey yok ya.
Vay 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 vay.
Biraz da çevir şimdi.
Dört katlı.
Dur şimdi oraya netleyeceğim.
Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Gayet soğuk ve samimiyetsiz bir şekilde <laughs> elinize sağlık diyelim. <coughs> Hangi ara 11.000 yaptınız lan bu? Ne bu? Satın aldığınız hesap mı bu? Ne bu ya? Pastanın tarifi nereden aldınız? Bilmiyorum valla. <laughs> Bir şeyler tuz da koyduk, portakal da soyduk. Ben anlamadım.